Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rusya-Ukrayna Savaşı'ndaki Ukrayna serimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Amacımız Kiev'i savunmaktı arkadaşlar. Birazcık şuradan kredi alacağım. Mecbur. Yani bayağı bir kötü oldu bu. Allah'tan orduyu dağıttılar yani. Dağıtmasalar çok kötü olurduk. Şuraya biraz şöyle şöyle yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü yani topraklarımızı da kurtarmamız lazım bir yandan. Amacımız bu. Neyse birazcık toprakları kurtarmaya çalışalım. Eğer o orduyu da Kiev'e girseler de yani çok kötü olur zaten. Neyse arkadaşlar biz hemen devam edelim. Şu an bayağı kötü bir durumdayız. Yani yenili yeniliyoruz şu an. Ben belki fark etmemişsinizdir diye söylüyorum. Şu an bayağı çok pis yeniliyoruz arkadaşlar. Acayip yenil, acayip yeniliyoruz yani. Öyle böyle yeniliyoruz. Şöyle şöyle yeniliyoruz yani. Bayağı kötü yeniliyoruz biz. Neyse. İnşallah kazanırız. Müttefiklerimizden hala bir yardım gelmedi. Evet, o dört binlik ordu işimizi bitirmeye yeter zaten. Aha, bir şey yapmadılar. İyi bari, şansımız varmış. Şuradan bas basabildiğin kadar diyeceğim. Aha, yağmaya başladılar. Bu bizim için bir, bir fırsat mı acaba? Hı. Burayı zayıflattık. Zayıflattık yani o dört bin ordular onların tek güçleri de ve bunu, bunu kullanamadılar arkadaşlar. Evet, ne rezalet ama. Ama yani adamlar hala güçlü ilerliyor. O da sıkıntı işte. Kırım şu an ne kadar bizde olsa da yani şu an bir biraz eksideyiz. Ne biraz hatta ya. Bayağı eksideyiz. Artı bir diyor ya. Şaka gibi. Oyun bizi teselli etmeye çalışıyor arkadaşlar. Şunu şuradan şöyle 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 falan yok. Abo beş binlik ordu bastılar. Hii. Biz çok kötü gittik, bittik arkadaşlar. Hii. Müttefiklerimiz yardım getirdi. Vay be, Amerika, Fransa falan hepsi getirdi yardım maşallah. Şimdi biz de kendimizi savunmalıyız arkadaşlar. Yani o artık kurtulduk ya, kendimizi savunmamalıyız. Neyse, evet. Bugün bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Bay bay.